Merhabalar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından yaptığı açıklamada önemli bir uyarıda bulundu. Fahrettin Koca, iş yerinde maskesini çıkaranlar olduğu bilgisini alıyoruz. Oysa risk dışarıda olduğu gibi iş ortamında da sürüyor. İşteyken gözden uzak da değilsiniz. Aldığınız riskle 83 milyonun gözü önündesiniz. Lütfen sorumlu davranın. Maskenizi çıkarmayın. Evet arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından maske konusunda iş yerlerinde insanların maskesini çıkardığı duyumunu aldığını ve bu konuda da dikkatli olunması gerektiğini belirtti. Maske, mesafe ve hijyen konusunda lütfen dikkat edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.